Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ekim 2022 Antalya Namaz Vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Antalya namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Burada Antalya hakkında bazı bilgi erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Antalya Ekim 2022 aylık namaz vakit programı 1 Ekim'den 31 Ekim'e kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyoruz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilir, Antalya namaz vakitlerinden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.